Kurda sormuşlar, boynun niye kalın diye. Tabii ki çok klasik bir cevap gelmeyecek. Ne demiş kurt? Kafamın kalın olmasından iyidir demiş.
Gerçekten takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Karşı takımından da önceden e, bazı isimleri tenzih ederek tebrik ediyordum. Şimdi o isimler birazcık daha indi aşağı. Birkaç ismi tebrik edip ötekileri de kötü anlamda tenzih ediyorum.
Arkadaşlarımı da kötü anlamda tebrik ediyorum. Ee, pardon, telkin ediyorum galiba. Teskip, teskip mi ediyorum yoksa?
Tenzih ediyorum.
Ee, işte bir şeyler ediyorum arkadaşlarımı da.
That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker. West Side, bad boy killers. You know, you know who the realest is, niggas. We bring it to. That's all right.
İtaat edecekler. İtaat etmezler ise buradan tek tek gidecekler. İtaatsizliğin raconunu biz koymadık ama biz uygularız. Şimdi çok iyi hissediyorum kendimi. E bunu da gösterdim zaten. Üç tane sayı alarak üç tane erkeğe tak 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 Osmanlı tokatları geldi.
Evet, Semih kardeşime teşekkür ediyorum. Benim adımı söyledi. Yapacak bir şey yok ama ben daha gerçekçi sebepler ortaya sunmasını eee, öngördüm. Yani deseydi ki benim canım istiyor, ben Atakan'ı yazıyorum. Bence daha e, başarılı. Performans olarak bu yarışmada beni performansından dolayı yazdığını söylemesi ve inandırıcı değil, açıkçası komik de bir durum.
E, ama şöyle bir şey söyledi, hani keşke canım istiyor diyerek söyleseydi. O, o, o şekilde de onun ismini ben yazdım zamanında.
Biz şu anda beş kişiyiz. beş kişiden kim gider bilmiyorum. beş kişiden bir tek ben de kalsam gönüllerin hepsiyle savaşabilirim. Aynı zamanda kendi adımızdan da Semih'le, Nagihan'la, e, Yattara'yla e, bugüne kadar nasıl mücadele ettiysem bundan sonra da mücadele edeceğim. Yani ben burada tek başıma olduğumun ve gücümün farkındayım.
Ben şimdi elenmesini istemiyorum Atakan'ın. Eleyeceksen ben zaten Kıbrıs koltuğunda da elerim.
Fuck 'em all, the world's full of cunts. I'm seeing red, must be my time of the month. Look, when I bitch and rant, they just shit their pants. So they fix a plan for when it switches up.